Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 12 Kasım Çarşamba günü bugün. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de aslanlar. Sanki bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Bedeniniz farklı bir yerde, ruhunuz başka bir yerde. Çok iyi günleri gördükçe ona göre bazı kararlarınızı vereceksiniz. Bir yerlere gitme niyetiniz var. Sıkıldıkça, bunaldıkça hane içinden dışarı atacaksınız kendinizi. Sanki ev üstünüze geliyor gibi sizin. Evde kalmanız size iyi gelmiyor. Yeni sayfalar açacaksınız hayata dair. Yani sizi mutlu edecek adımlar atacaksınız. Ufak bir birikiminiz var, onu da değerlendireceksiniz. Sizdeki değişiklikleri gördükçe herkes ağzını kapatacak. İlk önce size teklif edilecek bir iş var. Ondan sonra değerlendireceksiniz. İşinize gelirse işleri yoluna sokacaksınız. Ayrımcılıklara uğramak çok zorunuza gidiyor. Ama birinin gazına geliyorsunuz. F harfi isminde, soy isminde F harfi olan biriyle uzun uzun bir telefon görüşmeniz olacak sizin. Yapıyorsunuz, bir şeyleri yaşıyorsunuz. Ondan sonra içinizde büyük bir pişmanlık. Bir şeyleri sonradan duymuşsunuz ama çok da üzülmüşsünüz aslında. Bir engel olmaya çalışıyorlar sizin kazançlarınıza ya da işinize ya da elinize geçecek para konusunda çok dikkatli olmanız gerekecek. Hiç bu kadar bir mutlu olmamıştım diyeceksiniz.
Sizi hep düşünen bir kişiler var iyi olun diye kendi kan bağınızda. Herkesi kendiniz gibi iyi zannediyorsunuz, iyi niyetli zannediyorsunuz ama dost kaybı yaşıyorsunuz şu an. Çok kalabalık bir yerlere gitmeyeceksiniz. Size iyi gelmiyor. Sanki sizin için çırpınıyorlar. İyi olun, yolunuza devam edin diye. Size olan borçlarını yavaş yavaş ödeyecekler. Bunun müjdesini alacaksınız. Sanki böyle ikinci evliliğiniz sizi çok, çok mutlu edecek. Biriniz vefat mı etti, eşiniz, boşandınız mı, ne oldu? Ama ikinci evliliğinizde çok mutluluğu yakalayacaksınız. Adaklarınız var orada. Bir şeyler gerçekleşecek. Adaklarınızı yapacaksınız. Birine gizli saklı bir para göndereceksiniz. Gizli saklı birine bir para gönderiyorsunuz. Eli kolu uzun bir kişi ya iş konusunda ya da farklı konularda size destek olacak. Sanki koşa koşa bir telefon gelecek size. Koşa koşa yetişeceksiniz, bir yere gideceksiniz.
Dört dörtlük bir hayatınız olacak. Üstünüzden bir kara bulutlar çekilip gidiyor. Ama karşınızdaki kişinin tutarsız olması en çok sizi üzen şey de bu. Telefon engeli de kalkacak 10-15 güne kadar. Sabırla beklediğiniz günler çok yakın artık. Bahçeli bir yere gidiyorsunuz. Ya tarla almaya ya da gezmeye. Ağaçlık böyle bağlı bahçeli bir yerlere gidiyorsunuz. Hırsı çok fazla olan birileri var hanenizin içinde. Yani bu aralar hiç tamamen elleri sıkmış yani parayı. Tutumlu davranmaya çalışan kişiler var. Elleri sıkı. Bu ara hiç harcama yapmıyorlar. Bir şey böyle laf getirip götüren kişilere çok kızıyorsunuz. Sanki süslü püslü bir hediye alacaksınız ya da bir yere bir hediye götüreceksiniz. Özel bir yere davet edileceksiniz. Sanki oturmuş ellerini açmış böyle dua eden bir bayan yüzü çıktı size. Terk edilmeyi içinize sığdıramıyorsunuz bir türlü. Sevgimin bedeli bu muydu diyorsunuz. Sizin huyunuzda yok, birinizin huyunda yok. Kaybetme korkusunu veremiyorsunuz. Ama çileyi çeken de siz oluyorsunuz, ağlayan da siz oluyorsunuz. 3 gün dişinizi sıksanız, görüşmeseniz veya kaybetme korkusunu aramasanız, verseniz daha değişik olacak her şey. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.